Yoksa şeyler, klipler falan çok güzel seçmişsin de. Gelişir gelişir ya, öğrenirsin. Ne olacak? Afganistan ve şeriat hayatı. Ondan sonra da Pengos'a geçiyorum. Bu kadar. Haydi bakalım, herkese iyi seyirler. Herkese iyi seyirler. Oradan da oyunlara geçeriz. Go.
De şeriat yönetimini isteyenlerin talepleri gündemi çok fazla kaplamaya başladı.
Şeriat gelecek! Lanet olsun Cumhuriyete!
Şeriat bayraklarıyla bir yürüyüş daha düzenlendi.
Ben de şeriat ile yönetilen ülkeleri araştırmaya başladım ve içlerinde dünyanın en tehlikeli ülkeleri sıralamasında yıllardır birinci sırada olan Afganistan'ı gördüm. Ve şeriatla yönetilen bu ülkede hayatı görmek ve size de gösterebilmek için yola koyuldum. O anda ben de nelerle karşılaşacağımın çok farkında değildim. Bu videoda şeriat yönetiminin kendi halkına davranışlarını, şeriatın getirdiği garip yasakları, zikir ayinlerini, Türkiye hakkında söylediklerini, Türkiye'ye kaçabilmek için her şeyini vermeye hazır olan Afganları göreceksiniz. Ama bu videoda neredeyse hiç kadın göremeyeceksiniz. Çünkü hepsi eve hapsedilmiş durumda. Ve Afganistan'a doğru yola çıktık. İlk durağımız Pakistan olacak. Çünkü Türkiye üzerinden Afganistan'a vize almak mümkün değil.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Vay be.
اللهم هون علينا سفرنا.
altı saatlik bir uçak yolculuğunun ardından ilk durağımız İslamabad'tı. Havaalanında bizi Amir karşıladı. Kendisi burada bize yardımcı olacak insanlardan sadece bir tanesi.
The, uh, the thing is this, it's a long stretch that is about forty-five fifty
Hı hı.
beş elli kilometre.
kilometers.
Hı hı.
From Peshawar, there is a huge lane of tribal area, right?
Hı hı. Yeah.
At those area, the constitution of Pakistan doesn't apply. They have their own laws.
Yeah.
Some village have this law, like if somebody
Ha, herkes kendi kafasına göre orada kural var ha oradan sonra.
kill, they kill. Other village, right in the same constitution, have their law. You can sell the guns and the hashish on the road, no problem.
Allah Allah.
Hı hı.
The road metal belong to the government of Pakistan.
Hı hı.
Off the road, you just come here off the road.
It's not Pakistan.
It is Pakistan, but not the constitutionally uh, governed.
Regular.
Ha yani yoldan atıyorum böyle bir beş yüz metre yana gittin. Seni vurdu, kesti, öldürdü. Oranın farklı yasasına göre değerleniyor.
I still have to get the price. Maybe somebody, I have contacts.
Hı hı.
So somebody is gonna tell me how much they charge you to take you there by road. Going by road is an epic travel.
Her zamanki gibi iner inmez e, beklediğimizden daha da tehlikeli bir yolculuk olduğunu abi bize anlattı.
Haydi bakalım nasıl bir yolculuk olacak.
Bayağı sıkıntılı bir yer, aynen öyle öyle anlatılıyor şu an. Bakalım göreceğiz. Karam nerede lan?
Şu anda Afganistan konsolosluğundayız. Burada vize alacağız. Ee, Türkiye'den alamıyoruz çünkü Taliban yönetime el koyduğu için şu anda Türkiye'deki konsolosluğunu kendisi de tanımıyor. Dolayısıyla vizeyi buradan almamız gerekiyordu.
Ha.
Şimdi burada konsolosluktayız. Amir kabile bölgesine gitme riskini almak istemediği için bizi Peşaver şehrinde Prens Kod adlı birisiyle tanıştıracağını söyledi.
Ha o kendisi gelmek istemiyor oraya. Bayağı tehlikeli o zaman lan.
Prens de bizi esas kaçakçıyla tanıştıracak olan kişi.
This, this two hundred has already received, and hundred and fifty you will give And the to the driver when you arrive in Torkham. Yes.
Amir sınırı geçtiğimizden emin olduktan sonra geri vermek üzere Prens'ten parayı geri aldı.
Ha.
Ve nihayet bizi sınıra ulaştıracak olan kaçakçılarla buluşabildik. İki araçla gitmenin güvenliğimiz için daha doğru olacağını söylediler ama bunun sebebini hala anlayabilmiş değiliz.
Can, can we go out car?
No, it's uh, it's too crowded and the security will check you out because you not, cannot come without escort, police escort. We are taking you without police
Ya baba şu an mesela YouTube için yaptığı şey bayağı riskli bu arada. Yani orada bir şeylerin falan babamın ayarladığı tatil amına koyayım. <laughs> Salak ya. Ondan sonra ya ne diyecektim unuttum. <laughs>
escort, so that's why you cannot take pictures. You need a proper permission to come here and take pictures and everything. You see the holes? Yeah. This for the gun rifle that somebody if wanna shoot, they will shoot from the.
Allah Allah. Herkes savaşa, katliama, öldürmeye falan hazır o zaman.
Ve resmi olarak Afganistan sınırındayız şu anda. Birazdan kapıdan geçeceğiz. O tehlikeli kabile bölgesinden şu anda çıktık. İçimiz rahatladı. Umarım sınırdan geçerken de bir problem yaratmazlar. Let's go. Burada gülümsüyorum ama
Baba burada çanta manta da riskli ha. Bir anda alıverirler ha. Bir anda gaspa denk gelirsin. Bura iyi ki çantayı alırlar inşallah yani. Seni de alabilirler. Tehlikeli bölge.
birazdan dünyanın en sert pasaport kontrolüne gireceğimizden habersizdik. Şahit olduklarımızı sizinle paylaşmak için tüm süreci gizlice kaydetmeye çalıştık ve bu çekimleri yapmak inanın hiç kolay değildi.
Tabii lan çok riskli oğlum. Bir görseler kafayı bir taksa amına koyayım.
Polis bizi birdenbire kalabalığın arasından alıp sırayı bekletmeden en öne geçirdi. O an nedenini anlayamadık.
Ne oluyor lan?
Tüm bunları sessizce izlemek zorundaydık ve kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Vallahi ben buraya gitsem ne olur ne olmaz. Bir yerime bir şey takarım vallahi. En azından öleceksek de birini götürür ölürüm. Ne yapayım amına koyayım. Ne oluyor la? Adam bildiğin dövdü la.
Biraz bir gerginlik oldu bende.
Ben dedim.
<laughs> Birazcık.
Çekebilmek biraz şeydi. Ee, oradaki o ortamda tamam ya. Oradaki ortamda çekebilmek çok şeydi yani. Biraz yürek istiyordu <laughs> gerçekten, nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Hepimizi de riske soktu.
Hepinizi riske atmadım ya. Ben şey kadar.
Ama ne olur ne olmaz. Burada götten solursun yani. Şimdi arkadaşlar birazcık dediklerine bakmayın. Burada harbiden götten solursun. Çünkü ne olacağını, neyle karşılaşacağını bilmiyorsun.
Hani e, öngörülebilir bir risk.
He, öngörülebilir. Görüyorduk önümüzde.
Aynen.
Kabil'e doğru gidiyoruz ve bir saat falan yolumuz kaldı. Ama şu sınır kapısında gördüklerimizi hala unutamıyoruz. Yani yerde yatan bir teyze vardı. Teyzeye vurdular, bir sürü insanı e, böyle sopa gibi şeylerle kovdular. Tabii hani orada ne konuştuklarını bilmiyoruz. Hani o kişilerin kim olduğunu vesaire bilmiyoruz.
Mevzunun ne olduğunu da bilmiyorum.
Bize karşı kötü bir tutum da olmadı bu arada. Ama yine de bu, bu şeyin dünyada hiçbir yerde olduğunu düşünmüyorum. Bu gördüğümüz görüntülerin. Yani bir ara Burak'a baktım, Burak'ın gözleri dolmuştu. Biz hani ne bileyim B B C değiliz, C N N değiliz.
<laughs> Korkarsın la.
Kendi e, Ve bunları yaparken de illaki bazı riskler almak durumunda kalıyoruz. Güzel videolar çekebilmek için. Ee, o yüzden bu videoya atacağınız her bir beğeni, her bir abone ol butonuna basışınız bizim için çok büyük destek olacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz ve Kabil'e doğru devam ediyoruz.
Haydi bakalım.
Çünkü bu çay içilecek gibi değil.
Biz milliyetçi, milliyetçi bir adamız.
Şu an gördüğünüz yeri devlet dairesi zannedebilirsiniz ama burası bizim konakladığımız otel.
Otele böyle mi giriliyor? Otelin girişine bak lan. Karargah gibi la.
Otele giriş yapabilmek için her defasında arabamız, çantalarımız ve üstümüz defalarca kez arandı.
Ha, demek ki nasıl saldırılar maldırılar neler oluyorsa önce o karargah gibi oraya açıyor, orada kontrol edilirse otelin önüne gelebiliyor. Beş yıldızlı mıydı otel?
Oteldeki bütün odaların kapısı çelikten yapılmıştı.
Allah Allah.
Güzel.
Kitle baba kitle. Üstten alttan her yerden kitle.
Nedir yani burası şimdi? Korkutucu. Ve hatta asansör çıkışlarında da önünde bir güvenliğin beklediği bir çelik kapı daha vardı. Korkutucu.
Allah Allah. Backrooms gibi harbi lan.
Şimdi size etrafı göstereceğim biraz ve bilin bakalım ne göremeyeceksiniz. Kadın. Şu an burada yani bir yarım saattir, bir saattir yürüyoruz.
Tek bir kadın yok.
Bir tane kadın yok. Şöyle ki burada kadınlar ya dilenci olabiliyorlar ya da eskiden okumuşlarsa sağlık sektöründe çalışabiliyorlar şu anda. O da eskiden okudularsa, çünkü şu anda burada kadınların okuması yasak. Dışarıda zaten olmaları pek hoş karşılanmıyor. Mankenlerin de yüzleri kapalı. Bu sadece berberin üzerindeki o grafik bile, onu bile karalamışlar. İnanılmaz. Grafiği bile yani. Allah'ım inanmıyorum. Bakın şu cansız, canlı mankenlerin yüzünü kapatmışlar. Hadi anladım. Şu cansız mankenlerin suratını...
Cansızları niye kapamışlar lan? Hadi canlıyı anlayabiliyorsun. Cansız neden kapamışlar harbi la?
Yani bu daha kötü olmuş bu arada. Yani bu daha daha garip.
Cansız makine kafa koymasınlar.
Kessinler kafasını cansız mankenin.
Gerçek mi? Yüzü açık. Bu nasıl iş anlamadım. Burada yüzü açık manken var. Böyle iş olur mu ya? Gerçekten çok garip. Yani manken kafası ya.
Man mankenlerin kafaları yok.
Manken kafası yani. Plastik, şey.
Plastik yani.
Az evvel bir Afganla tanıştım burada ve daha önce kendisi Türkiye'ye gelmiş. Dedim ki ortada hiç kadın yok dedim. Bana ne dedi biliyor musunuz? İşte o da bizim ne kadar namuslu olduğumuzun göstergesidir dedi. Kanım dondu gerçekten, rezillik.
Ya rezil.
Atam iyi ki varsın gerçekten. Belki de böyle bir yer olabilirdik. Neden atam iyi ki varsın dedim biliyor musunuz arkadaşlar az evvel? Hikayeyi anlatmaya buradan başlayayım. Bugünkünden çok uzakta bir Afganistan düşünün. Kadınların özgürce sokağa çıkabildiği, üniversite eğitimi alabildiği ve hatta tek eşli evlilik bile yapabildiği bir Afganistan. Tüm bunlar Atatürk'e ve onun devrimlerine hayranlık duyan Kral Emanullah Han sayesinde olmuştu. Dönemin Afganistan Kralı Emanullah Han, Atatürk'ün yaptığı reformları örnek alarak Afganistan'ı geleneksel İslam krallığı olmaktan çıkarıp modern, laik sisteme dayalı bir devlet haline getirmeye çalıştı. Atatürk'ün hukuk, eğitim ve kadın hakları alanında yaptığı reformları kendi ülkesine de getirdi. Ama bu durum dindar kesimin tepkisini çekti. Kral çıkan isyanlar sonucu ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.
Allah Allah.
Daha sonrasında da krallık yıkıldı ve bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde ise Afganistan İslam Devleti kuruldu. A B D on bir Eylül'de düzenlenen üç bin kişinin öldüğü terör saldırısı sonucunda Afganistan'a saldırdı. Taliban dağlara çekildi. yirmi yıl süren savaşın ardından A B D yenilerek Afganistan'ı terk etmek zorunda kaldı. Taliban yönetimi ele geçirdi ve şeriat sistemini geri getirdi. bin dokuz yüz altmışlardaki Afganistan'ı gördünüz ve şimdi sizi sadece dört beş sene öncesine götürüyorum. Ferhunda'nın vahşi bir şekilde öldürülmesi. iki bin on beş yılında Afganistan'ın başkenti Kabil'de yirmi yedi yaşında bir Afgan kadını olan Farkhunda Malikzade feci şekilde öldürüldü. Farkhunda arkamda görmüş olduğunuz caminin önünde muska satan bir adamla tartışır. Tartışmanın sonunda adam Farkhunda'nın Kur'an-ı Kerim'i yaktığını söyleyerek bağırmaya başlar. Olayın üzerine çevreden toplanan insanlar Farkhunda'yı linç eder.
İnsan değiller amına koyayım ya.
Ölümünden iki gün sonra Afganistan Diyanet İşleri Bakanlığı Farkhunda'nın Kur'an-ı Kerim'i yakmadığını açıklar. Katillerinden bazıları yargılanıp idam cezası alsalar da bu cezalar uygulanmaz.
Ha ceza uygulanmamış bir de.
Aslında işte bu cinayeti işleyenler burada görmüş olduğunuz bazı esnaflar. Çoğunluğu esnaf tarafından oluşuyordu.
Sıradan sıradan insanlardı yani.
Sıradan insanlar değil.
Bunlar radikaller, dini radikaller benzeri değildi yani.
Sıradan insanlar ve cahil insanlar.
Korkunç amına koyayım la. Ya şöyle düşün, her an ölme riskiniz var mesela, kadın olarak düşün. Hani erkeklerin zaten şeyini geçtim orada ama bir kadın olarak düşünsene, hiçbir şekilde bir değerin yok. Dışarıya bile çıkamıyorsun. Ve dışarı bile çıksan bir anlık bir mevzuya laps diye gidebiliyorsun. Ya. Çok korkunç la. Bir şey gibi la. Obje gibi falan bir şey herhalde onların gözünde.
Bugün bir hocayla tanıştık ve e, bizi burada bir zikir töreni yapıyorlarmış, ona davet etti. Biz de hem Afganistan'ın kültürünü e, tanımak için hem de sizlere gösterebilmek için buraya geldik. Gelmişken de birkaç soru sormak istiyorum kendisine. Türkiye ve Türkiye'deki yönetim için, yönetim şekli için ne düşünüyor?
بهترین راهش فقط راه شریعت، شریعت قایم گرفتن همین بهترین راهش.
Dayı tatava yapma ya.
دیگه هیچ راه کامیابی و فلاح یک انسان فقط شریعت است، بس خلاص.
Aynen aynen.
Peki Afganistan'daki şeriat hakkında ne düşünüyormuş, bir de onu sorabilir miyiz? Yani doğru mu bu şeriat yöntemi, doğru yapılıyor mu?
یعنی بسیار خوب است. صرف چیزی که دارن همین طبقه اوناس، طبقه اوناس کار بتن و همین مکتبا رو جاری بسن، دیگه هیچ مشکل ما امنیت است، مردم خوبی است، مسلمان دیندار هستن،
Bence bu arada rüşvet buralarda deli gibi dönüyordur amına koyayım.
رشوت نیست، قانونی بسیار خوبش است، ما خوش هستیم. فقط دو چیز، یکی طبقه اوناس اجازه بدن که درس بخوانن، مکتب پوهنتونا برن، چرا نصف قشر مملکت اونا زناست. از اون نقطه نظر.
Çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum chat. Onlar da kendi şu an dini inanışlarını sergiliyor oğlum. Bir durun ya. Emote niye aldım?
Yani ben hayatımda ilk defa zikire gittim. Bu arada biz e, şu anda yayında değil ama geçen hafta da Pakistan'da bir dini ayine katılmıştık. İkisi de Müslümanlık ama birbirinden bu kadar farklı
Ya kendilerince öyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Bırakın ne yapıyorsa yapsın ya.
olan e, yani bir şey hayal etmemiştim.
İnanılmaz farklı.
Bizim ülkemize, bizim yönetimimize, bir şeyimize karışmasın da kendi içinden ne yapıyorsa yapsın. Ne yapayım amına koyayım.
Yani mesela diğer tarafta uyuşturucu kullanarak e, dini bir ayin yapıyorlardı.
Ve davullar çalıyorlardı.
Davullar çalıyorlardı falan.
Bayağı iyi çalıyorlar davulu.
<laughs> Evet bu arada. Her neyse bizim zaten
Karıştı bile. Tamam işte arkadaşlar karıştı. Bize cevabımızı verdik yani.
Ya herkes kendi ülkesine kendi şeyine baksın. Bizim ülkemize karışmak için bok ye, bok yemek düşer ona yani.
Burada keyif aldığımız şey farklı ülkeleri, farklı kültürleri tanımak ve dünyada neler olduğunu sizlere de burada yansıtmak.
Orada şey söyledi.
Türkiye'de şeriat, gel- gelmesi lazım falan filan.
Şeriat gelmeli, Türkiye'de işte Müslüman ülke şeriatla yönetilmesi lazım deyip ardından zikere bağladılar. Ya Türkiye'de ben herhangi bir şekilde zaten bir şeriat tehlikesi olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir toplumun böyle bir yapısı da isteği de yok bence.
Evet. Şu anda zaten öyle bir şey söz konusu bile değil.
Söz konusu bile değil.
Ben de abinin o söylediklerine şahsen katılmıyorum. Ee, ama Türkiye'de öyle bir şey mümkün değil.
Ya yine de burada imkansız ya.
Neyse. Her neyse daha söyleyeceklerim bitmedi. Arkadaşlar şimdi de Buş Pazarı'ndayız. Burası eskiden Buş Pazarı diye adlandırılıyormuş. Şu anda da Mücahit Pazarı olmuş. Ve hep birlikte biraz pazarı gezelim bakalım neler var neler yok. Çünkü yolda video çekemiyoruz arkadaşlar. Sürekli ya bir güvenlik oluyor ya bir polis oluyor ya bir asker oluyor.
Do not be fooled by our politeness. Death is in our air.
This is not where we die. We should be corpses. But here we are. War is coming.
覚悟はできておりまする。
Vermiyorlar anlayacağınız üzere. Ve şimdi de hep birlikte pazara en azından geçelim.
Alper Hocam, bir el ele tutuşmaca var.
He?
Arkanda tam el ele tutuşmaca var.
El tutuşmaca mı? Burada işte arkadaşlar bu şekilde elle tutuşmaca olayı erkek erkeğe normal. Bunların kültürleri bu şekilde. Ama bana garip geliyor yani.
Bana da garip geliyor la.
Bana garip geliyor. Yemin ederim tüylerim dikeldi. Garip bir kültür bu.
<laughs>
Halbuki diyorlar ki buralar daha geride kaldı falan filan.
Yok abi, buralar çok ileri.
Avrupa'da göremezsin erkek erkeğe el ele bu kadar rahat.
O ne la, supplementçi var la.
Yargılanırlar. Burada bak kimse yargılamıyor.
Aynen öyle.
İleri bir görüşlülük, bir saygı duyum.
Elinde Uzi ile dolaşıyor bazı insanlar. O konuya dikkat çekebildim mi? Pek çekmemeye çalıştık ama.
Uzi ile dolaşmacı durumu burada
Nasıl lan? Uzi'yle <laughs> dolaşıyor böyle.
normal. Hani Uzi olur, keleş olur. Bunlar oluyor.
Kafasına göre ha.
Hatta şöyle ortalıkta da satılanlar tabii oyuncak da. Hani burada, buradaki çocukların oyuncağı da daha çok bu şekilde. Yani küçüklükten yetiştiriyorlar diyebilir
Bunun ama her yerde böyle vardı ya. Çocuklukta bizde de vardı yani. Fire, fire, don't stop, fire that, fire, fire. O silah oyuncağı her yerde vardır ya.
miyiz? Aa, şeytan doldurur mu?
Aynen. Bir anda.
Arkamdaki adamda normal keleş var. Orayı çekme de hani arkada çıkıyorsa
<laughs> Normal keleş vardı ya.
diye. Elimde görmüş olduğunuz M dört silahları arkadaşlar burada Amerikan askerlerinden kalan M dörtler ve şimdi de alıp kendileri için kullanıyorlar.
Mümkün olduğunca tabii silahtan uzak durmak lazım. Biz götüm götüm gidelim.
Upgrade de etmiş silahla.
Dolayısıyla yani bu videoyu arkadaşlar böyle ip üstünde çekiyoruz. Şöyle böyle. O yüzden o öyle yani. Şimdi size ilginç bir bilgi daha vereceğim. Biliyorsunuz burası şeriatla yönetiliyor ve bütün memurlar, bütün çalışan insanlar iş yerine gittiklerinde ilk bir saat dini eğitim görüyorlar. Ondan sonra işlerine başlıyorlar. Yani atıyorum saat dokuzda işbaşıysa aslında onda işbaşı. O bir saatte dini eğitimle geçirmek zorundalar. Daha önce Türkiye'ye gelmiş bir kardeşimizle tanıştık. Kardeşim adın nedir?
Adım Yusuf'tur, Yusuf Palvan.
Yus- Yusuf. Türkiye'ye sen daha önce geldin.
Geldim biraz oldum da bir sene olmaz deport ettiler de beni.
İ- iki, se- iki sene sonra seni deport ettiler.
Kaçakı gitmiştim. Deport ettiler evet.
Ee, nasıl kaçtın buradan Türkiye'ye?
Kaçakı gitmiştim İran yoluyla.
Kaç kişi birlikte kaçtınız öyle?
otuz beş kişi kırk kişi yüklüyor da.
Oo. Kaç para verdin buradan kaçmak için?
on sekiz yüz dolar.
bin sekiz yüz.
bin
bin sekiz yüz dolar.
bin sekiz yüz dolar.
sekiz yüz dolar, bin sekiz yüz dolar.
Gitmek istiyor musun geri?
İstiyorum, çok istiyorum. Her şeye gidiyorum, çok istiyorum. Biri bana söyle, söyleyerek ki on bin dolar vereceğim. Bunu alacak mı, Türkiye'ye gidecek mi desem ben valla Türkiye'ye gideceğim.
Buradaki herkes böyle gitmek istiyor mu peki?
Valla istiyordu ya, istiyordu.
Ne kadar kazanıyorsun burada?
yedi bin Afgan parası.
yedi bin. Yani.
yüz dolar olmuyor. yüz dolardan az kazanıyorum.
Çok teşekkür ederim vallahi Yusuf.
Teşekkür abi.
Çok memnun oldum.
Teşekkür abi.
Evet, gördüğünüz gibi herkes Türkiye'ye gelmek istiyor. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil ama buradan da kaçmak isteyenler var yani açıkçası.
Tatil köyü gibi falan olduk ya. Adam geliyor gidiyor kafasına göre.
Her yolu denerim. Yeter ki Türkiye'de olayım diyor.
Ve
Zor bir durumdalar. Tabii her ülkenin kuralları var. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil. Ama buradaki durum bu.
<laughs>
Evet, şimdi güzel bir
Adamların uyarılarında keleşle girmek yasaktır yazıyor amına koyayım.
parka geldik. Ee, bu arada az evvel de gösterdim size zaten buraya herhangi bir patlayıcı geldik.
<laughs> El bombası koy.
Ee, bu arada az evvel de gösterdim
<laughs> El bombası, roket, keleşle girilemez. <laughs> Bu nasıl bir uyarı amına koyayım?
size zaten buraya herhangi bir patlayıcı bir şey sokamıyorsunuz.
Atom bombasıyla giriş yasaktır.
Ee, onun yanı sıra şöyle bir bilgi vereyim size. Buradaki parka
<laughs> Cezası seksen beş Y T L.
e, kadınlar ayrı bir günde giriyor. Haftanın bir gününü kadınlara ayırmışlar. Ve onun dışında bu parka ailecek de gelemiyorsunuz.
hayır, kadınların tek başına gelmesi zaten yasak.
Aynen.
E, eşiyle de gelemiyor.
Aynen. Yani yasak yani.
Kadın gününde sadece kadınlar gelebiliyor buraya.
Bir kadın günü yapmışlar haftada bir.
<laughs>
Ama güzel bir park tabii. Ee, Cumhuriyet zamanında burada çokça piknikler, işte insanlar böyle toplanıyormuş vesaire. Ama şu an hiçbir şeyden eser yok. Bir sürü erkek var şu an burada.
Sadece erkek.
Yazık vallahi. Bakın erkek, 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 erkek.
Nerede cinsiyet eşitliği? Nerede?
Vallahi bu kadar çok erkek görmeyeli çok uzun zaman olmuştu ya. O yüzden elini tutuyorlar herhalde.
Afganistan dünya uyuşturucu ticaretinin önemli bir merkezi. Ülkede yetiştirilen afyon miktarı dünya eroin üretiminin yüzde seksen beşini karşılıyor.
Oha amına koyayım.
Yaklaşık üç buçuk milyon bağımlı bulunan Afganistan'da uyuşturucuya karşı önlemler de alınıyor. Biz de uyuşturucuyla mücadele merkezini
İçenin kafasına sıkıyorlar. <laughs>
ziyaret ettik. Bağımlılar buraya zor kullanılarak getiriliyor ve tedavi süreçlerine başlatılıyor.
Çok zor durum lan.
Daha önce uyuşturucu mafyaları tarafından tehditler edilen, baskına bile uğrayan bu hastane, Taliban yönetiminden sonra daha rahat hizmet verdiğini söyledi. Ve arkadaşlar sonunda İstanbul'a dönüyoruz. Şu anda havalimanındayız. Bu arada bu havalimanında biliyorsunuzdur, Amerika son uçağını kaldırırken burada Amerika için çalışan bazı Afgan vatandaşlar en son uçağa tutunmaya falan çalışmışlardı ve havadan düşen insanlar vardı.
Ha.
Gerçekten çok trajik bir olaydı. O da tam bu havalimanında gerçekleşmiş. Sonunda gidiyoruz. Biraz mutluyuz çünkü gerçekten Afganistan'da biraz bunaldık arkadaşlar. Burada çünkü insanların özgürlüğü yok. Yani bize kimse kötülük yapmadı burada. Hani başımız bir şekilde belaya girmedi kesinlikle ama sürekli o baskıyı üstümüzde hissettik.
Evet evet. Herhangi bir şey olmadı.
Ee, o yüzden de aslında buradan şu anda İstanbul'a gittiğimiz için çok çok mutluyuz. Çünkü biraz daha özgürlüğü seven bir toplumuz ve burası bize göre değil. Yani diyeceğim o ki aslında ben buraya gelince e, Cumhuriyet'in değerini çok çok daha fazla anlamış oldum. Ki zaten şu anda Türkiye'de e, şeriat diye bir şey olması mümkün değil. Öyle bir tehlike zaten yok ortada.
Öyle bir tehlike de yok.
Ama Cumhuriyet'in değerini özellikle buraya geldikten sonra gerçekten çok çok anladım. Yaşadığımız her şeyi olduğu gibi size yansıtmaya çalıştım.
Sahip çıkmak lazım arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Bu arada arkadaşlar sıradaki ülke neresi olsun yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda Afganistan hakkındaki de düşüncelerinizi merak ediyorum.
Hindistan'a gitti mi?
Aşağıda birlikte tartışabiliriz. Görüşmek üzere.
Hindistan'a gitti mi? Oğlum ben geçen Hindistan'da bir olay gördüm. Kadın eşiyle beraber bisiklet turu mu yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Bir şey yapıyormuş. Bir ülke ülke mi dolaşıyormuş? Bir şeyler yapıyorlarmış. Ondan sonra çok kötü olaylar yaşanmış. Anlatmayacağım neyse ya, vazgeçtim. <clears throat> Baya ilginç bir mevzuydu ya o da.